Lan uyan lan. Kanka canım çok sıkılıyor ya. Bir yere gidelim mi? İyi tamam, ben hazırlanıyorum hadi. Ben şimdi güneşleneceğim, sen yüz. Dur ben bir denize gideyim. Su iyiymiş lan, gelsene.
Bugün sizi öldüreceğim.
Tiky bana bir şey oluyor. Aa. Ya yine mi ya? Ya bir salın ya, salın salın. Tiky uyan lan. Hacı bak, plan kuruyoruz. Buradan kaçma planı, tamam mı? Oradan geliyor, sonra onu yapıyoruz. Okey. Tamam. A- an- anladın? A- Aa. Ah.
Al lan bunu.
Ben de hacı. Gitti şu kartoş çok şükür.